tahiyyetül mescid namazı, tesbih namazı, inşallah yarın akşam kılacağız onu, tesbih namazı, işte tesbih namazı şeklinde kılacağız. İkisini bir arada kılacağız inşallah. Bir namazla iki namaz kılmış olacağız. Daha iyi işte. Tahiyyatul mescid üzerinde biraz durmak istiyorum. Tahiyyatul mescid toplumumuzda yer etmemiş olan Yer ettirmemiz gereken bir namazdır. Eskiden, Camiyi mi? selamlamak demektir biliyorsunuz. Camiye girdikten sonra <laughs> herhangi bir vakit namazına başlayacaksak o tahiyyatül mescid yerine geçer. Faal olan camiler için belki bu önemsiz görülebilir. Ama şimdi kademe kadem anlatacağım. Bir de proje anlatacağım. Şimdi Düşünün ki yol kenarında giderken bir yıkıntı cami görüyorsunuz. Terk edilmiş. Üstü de açılmış belki. Toz toprak olmuş. O bitmiştir. Bunlarda da tahiyyatül mescid kılalım. Bu biraz daha manası öbüründen daha önemlidir geliyor. Bu ikinci merhaba. İkincisi, üçüncüsü diyelim ki ecnebi mem memleketlerde geziyoruz. Böyle yakıntı bir camiye denk Koşlar Kuşlar içinde yuva yapmış, içi batmış vesaire. Mühür adı sökülmüş bilmem ne. Bunlarda da mutlaka namaz kılar. Bu tahiyyatü mescid öncekinden daha önemlidir. Bir başka diyelim ki bir camiden geldi. Kiliseye çevirmişler. Bunlarda tahiyyatü mescid öncekilerden daha önemli. Bunları da takılalım. Beşinciyi Abdül Hoca sen ala. Evet. Ve bir giriş yapayım. Buyurun. Hristiyanların bizdeki simgesi Ayasofya'dır. Evet. Peki bizim onlardaki simgemiz Kurtubacımız. <laughs> Bundan sonra sen sen <laughs> En önemli tahiyyatü mescid olur. Doğrudur. 2009 yılında hocamızla beraber İspanya seyahatimiz oldu. Önce İsviçre'de sağ olsun. Ee, İsviçre'de bir konferanslar serisinden sonra yine ikinci bir uçakla oraya gittik. Madrid'den bir araç kiralayarak e, Endülüs bölgesini gezdik. Tabii ki hocamızın o da e, duygularını içeren, yani şu anda bizi bile hala etkilen Ah Endülüs diye bir yazısı var. Google yazarsanız Orhan Çeker Ahemülüs diye orada hocam camiyle konuşuyor. Semilya tarihteki hadi iş şehrinde ulu cami şu anda kiliseye çevrilmiş. Bizim, bizim girdiğimiz gittiğimiz gün orada yortu varmış Hristiyanların kutsal günü. Biz oraya içeri almadılar bile. Girmeye çalıştık. Bugün dediler siz giremezsiniz dediler daha sonra bu gibi cami yani tabi çok büyük bir cami ee, şu anda cami görüntüsü olan Sevilla'dakinde cami görüntüsü de kalmış ama Olacak. hissediyorsunuz e, ee, Kurtuba'daki cami duruyor mihrabı Arapça yazıları ama içerisinde bir sürü Hristiyanlığın bir köşesi ikonları konulmuş yani düşünün 1298 mi? 1298 sütun. Sütunlu, Sütunlu şu anda yeryüzünde en büyük mescit. 50, bin, 50 bin. bin kişilik cami. 50 bin. Kapalı alanı 50 Açık alanı 25 bin. kişilik cami. Çok büyük. Ortasına e, kilise yapılmış sonradan işte sonra. 1453'te İstanbul'daki Ayasofya Müslümanlar tarafından camiye çevrilince 1492 yılında da, 1523 orası, Efendim? 1523 İşte o, o 70 sene sonra, sonra... hangi almışlar? Ayasofya'nın Şimdi ben 2009 hocamla gitmezden önce daha önce ben bir daha gitmiştim o zaman biz bahçesindeki bir çeşmeden abdest almaya çalıştık ee, Ben değil de bir arkadaşımız ayaklarını sıvat abdest alacağını görünce polis müdahale etti Dedi ki burası neskçit değil abdest alamazsınız dedi Bizim bıyığımızdan sakalımızdan anlıyorlar Hocamızla bir yıl sonra 2009'da gittiğimiz zaman Hocam dedi ki ben dedi burada namaz kılacağım Abdullah Hoca dedi. Hocam yasak verirlerse dövüşeceğiz dedi. Hocam dedi bak biz geçen sene dövüştük. Namaz kılamadık. Kıldırmadılar. Abdest alamadık. alamadık. Abdest dahi alamadık. Ama sabah otelden çıkarken gruba tembih ettim. Abdestinizi muhafaza edin dedi. Hocamın bir lafı var. Kaça mal olursa olsun diye bir ifadesi var. Devamlı olabilir. Dedi ki burada kılacağız dedi. Biz de altı kişiydik grupta. Orada bir inşaat yapılan bir bölüm var. Orada ben bir yani kendimize duyacak kadar ezan okuduk içerisine. içerisinde. Hocam dedi ki bu sütunlar, bu taşlar bize taş gibi gelebilir, ağaç gibi gelebilir ama nasıl hacer esvet kıyamette insanlara şehadet edecekse, cansız olmasına rağmen bunlar da ezanı Kur'an'ı özlemiştir. özlemiştir. Şöyle kendi kendimize bir ezan okuduk. Hem gezdik hem hüzünlendik. Altı kişinin resimleri var. Ben size hepsini göstereyim. Altı kişi de birbirine siper yaptık. Se bir de bak tepemizde kamera var. Olur <laughs> sorsun <laughs> dedik yani. Ve sırayla orada hamdolsun hocamızın da bize verdiği cesaretle <laughs> ama ilk adım hocam attı. Ve bize orayı iki rekat Şimdi orada gruptan biriler demek misin ki bir abdestim yok diye. <laughs> Az daha şamarı indiriyordum adama. <laughs> Şu mermerle teyemmüm yapacaksın dedi. Evet. E ee, tabii çok duygulanlardı. Hacı oradan yine bir başkası adına vekaletinden namaz kıldı. Ona duyul diye söylüyorum. Uyun olduğu yerde teyemmüm oluyor muydu? <laughs> Bunu sonra düşünelim. Onu sonra sonra. Z. E, Hamdolsun Allah'ın bize nasip etti. namaz kıldık. Daha sonra o e, duygularını kalanını şey okuyun. E, benden bu kadar e, bir tahiyyet evet, mescid'in evet. önemini biz orada anladık. E, Şunu da söyleyeyim. Yani e, 2003'ten beri İspanya ile ilişkilerimiz çok iyi. dünyada Yahudilere en çok kızan, onlara destek vermeyen ve Filistin'e en çok destek veren İspanya devletiymiş. Türkiye ile diyaloğu çok iyi. Bizim başbakanımız yıllardır buradan bir bölgenin Müslümanların namaz kılması, ayrılması gerektiğini dair taleplerini iletmiş. Fakat Onların da kendi içlerinde bir Barcelona'daki o bir Katalonya sorunu var biliyorsunuz. Ya bir sorun varken ikinci bir sorunu bizim başımıza çıkarma. Şimdi onlarla uğraşacak halimiz yok. E, ben Erdoğan ona demiş. Ona söyledim. Söylediniz i̇şte. mi hocam? Dedim bunu camiye çevirme şeyimiz var mı? O bizim idealimiz dedi. Evet. Ve şimdi bir bela var demiş. Şey. Evet. Buradan Aynen öyle. Evet buyurun. Evet. bu. Başka eksikleri tamamlayın geçer. geçelim. Başka Nabil'e namaz mı? Katil namazı var Nabil. Bu nereden kalmıştı katil namazı? İdam edilecek olanların namaz kılması? Nereden? Sahabeden kalmış. Nereden bize sünnet olarak kalmış? Hangi sahabe? Kubey bin Ebed. Bir kişi daha var. Bir direciğden sekiz kişi yakalandı. Altısı orada şehit etti. İkisi getirildi Mekke'ye. Evet. Senin yerine Resulullah'ın olmasını ister misin diye. Bir recep'in başına da gitmiştik biz. Şu anda hala faal diyor. Mekke'nin kuzeyinde 65 kilometre mesafede. Medine, Mekke eski yola 4 kilometre çölün içinde kalmıştır. Hala suyu vardır. Şöyle görüntüsü bir suyu var. Orada yakalanmış 8 sahabi. O idam edilen ikisinden kalmadır. Evet şimdi Bab-ı okuyorum. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de. Men sabara ala sinsi aşrata rak'atan fil yevmi ve leyleti ben Allahu lehu beytan fil cennet. Rak'atan. Tenmin olacak hocam başlıyor. Ha, bizimkiler evet. Hmm. tek mi? Tek. Onu diyecek. Kitapta tek kitaba ben, Benim metinde diyecekmişim de sayfa bir söyler misiniz? Sayfa o 31. 31. Tamam, rak'atan. Şuraya بنى الله له بيتا في الجنه ركعتين قبل الفجر واربعا قبل الظهر وركعتين بعدها وركعتين بعد المغرب وركعتين بعد العشاء ويستحب ان يصلي بعد الظهر اربعا أوابين وقبل العصر أربعا وبعد المغرب ستا Bizde evvabin. Ve kablen işay erba'an. Ve ba'daha erba'an. Evvabin. Ve yusalli kablen cuma'ati erba'an. Ve ba'daha erba'an. Cuma'dan sonra ikindiye kadar önü açık. Ne kadar kılarsan kıl. Ve yelzemü tetavvü bi şuru'i. Nafile başlanmakla lazım, vacip hale gelir. Mudiyen ve kadayen. Ne demek ki? Mutluyken mutatahen. Devam edeceksin. Vakti. Devam etmek. Vakti geçmemiş, sırası geçmiş. Mutluyken. Bak burada ikisi yan yana geldi. Mutluyken ve İster vakit içerisinde olsun, ister vakti çıkmış olsun, lazım, vaciptir. Feyni fetahahu tatavluğa başlarsa, kaimen, kıyamlı, Sümme qa'da bi gıyri özürsüz oturarak devam ederse caze ve yukra caizdir ama mekruhtur. Nafilelerde kıyam şart değildir. Ve salatu leyli ret'atani iki rekattır Bir teslimetin vahide kalıcın. Tek selamla iki rekattır. Ev 4 ya da dörttür. Ev sittun ya da altı rekattır. Ev femanin ya da seks rekattır. Ve yukrahu ziyadetu ala 8'e ilave ederek kılmak mekruhtur. Sadece işte vitri ona kılmamışsa değil mi hocam? Tabii Salatü tabii. ile teheccüdün farkı Salatü leyl yatsı ile vitir arasında kılınan namazdır. Salatü leyl. İster adına teravih de, ister teheccüd de, ister kıyamü leyl de. Ama teheccüd de Salatü leylin farklı olduğunu söyleyenler var. İşte bir yani uyuduktan sonra kalkarsan teheccüd olur, kılmadan önce kılarsan o ayrıma hiç gerek yok. Vitir ile yatsı arasında kılınan bütün nafileler kıyam-ı Hepsi. Vitirden sonra kılsak? Vitirden sonraki kıyam-ı leyl olmaz. Kabul, kabul değil anlamında değil bu. O durumda hocam tek bir rekat kılıp çift yapar önceki. Ha, onu, var, onu, değil onu değil söyleyelim, onu söyleyeyim. Vitir namazını yatmadan önce kılmış olan adam kalkamam diye evet. ve kalkamam diye kıldığı halde seherde uyanırsa bu adam normal olarak yine teheccüdünü kılar. Allah kabul etsin. Adaba aykırıdır ama yine de kılması caizdir. Öyle diyelim. Belki de kılması gerekir. Fakat sahabeden Abdullah bin Ömer gibi bazıları şöyle bir hile bulmuşlar. Çare. Bitir neydi? Tek. Biz demiş tek rekat kılarsak seherde tek rekat. Hadis-i şerifte de öyle var. Hadis-i şerifte ben hatırlamıyorum. Yani sonunu tek kılın. Gece kıldığınız namazın sonunu tek kılın tarzında. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Bir dakika. Evet tamam. Sonra dinleyelim. Abdullah bin Ömer tek rekat nafile kalmış. Bu tek önceki üçle birleşince çift hale geliyor. Dolayısıyla bitir, bitir olmaktan çıkıyor. İstediğin kadar tık tık sonra bitirir. Hmm. Böyle bir yol bulmuş. Abdullah Efendi, tüş nasıl oluyor? Düş. Düş. Ne? Sonu evet, değiştiği için, fasıla girdiği için nasıl oluyor? Fasıl olsun. Nafileler sıfat esastır. Bu konuda da haklısınız. Bu gibi öyle disiplini yok nafilelerin. Onun içindir ki farzlar yerde kılınır mutlaka ama nafile binit üzerine kılınabiliyor. Nafile her zaman hıfet esastır. Bu şekilde bir yol bulan sahabiler olmuş. Bu şekilde Nuni şerhte, minhacın şerhinde yazıyor. Geçiyorum. Hocam, e, evet. kusur ve küsuf namazlarında, bilmiyorum siz de orada denk evet. gelmişsinizdir. Bizim Hanefi mezhebinde olmayan ama evet. diğer mezheplerde bir rekatta çift rükû. Çift kıyam, çift rükû. Evet. Evet. Ee, bunu da o şekilde kullanıyoruz. Evet. Ve ziyade ziyadetu ala dâhir. Ve fil nehârin gündüzleyin rekatâni ev arba'un iki ya da dört rekattır. Nafileler. Mesela bunu kuşluk namazı da öğlenin ilk namazı için düşününüz bunu. Dört dört. Vel afdalu fihima her ikisinde de afdal olan el erba'u Buraya ne kadar harf biliyorsanız yazın. Si, min, fe ne biliyorsanız. Onlar afdal olan çifte katı diyorlar. Ve la yezidu fin nehari gündüzün ala erba'in teslimetin dörtten fazla ilave yapmaz. Dörtte selam verir. Ve tuğlu'l kıyam bu bir kaide gibi. kıyam efdalu kefreti sucud. Yani kısa zamanda çok rekat kılmaktansa kıyamı uzatarak az rekat kılmak efdaldir. Yani elem terayla hemen 10 dakikada 10 rekat kılmaktansa uzun uzun okuyarak 2 rekat kılmak efterdir. Biz Bunu şöyle anlıyoruz. <laughs> ayakta fazla durmakta, şeyden yani ayakta durup kıraat okumak secdede fazla durmakta da. Zaten. Yok. Böyle değil. Vel kıraatu vacibetun. Kıraat farzdır. Fi cemi'i rekaat. Rekaati nefli. Nafilenin bütün rekatlarına kıraat vacib yani farzdır. Niçin? Niçin, niçin? Çünkü nafileler çift rekatlıdır. Üçü dördü yoktur. Teravih'e geldik. Teravih hakkında biraz bilgi verelim. Teravih normal olarak kaide Nafilelere, nafilelere, tabidir ama teravih de hatim indirmek adettendir, sünnettendir. Öyleyse hatimi teravihleri tercih edeceğiz. Hatim değil. kelimesi aslında böyle bir isimle karşılaşmayız. Terbiha kelime manası nedir? Terbiha <laughs> Dinlenmek. Yoruldun biraz nefes alacaksın. Yani 4 rekatta bir ona terbiha denliğine göre 4 rekatta öyle bir yorulacaksın ki uzun kılındığı için soluklanma. Soluklanacaksın. Yani bir nefeste 20 rekatı bir tarafa at. Böyle bir teravi yoktur. Üstelik böyle bir teravi böyle teravih de tadil erken olmayacağı için bu namazdan ziyade 49 Mayıs hareketlerine benzer. Böyle bir hareket var mıydı? Allah Siz, Allah. Ya. Ha, pardon yanlış. <laughs> Peki. Buna benzer bu noktada imamları uyarmamız ve cemaati de uyarmamız gerekir. Teravihin hakkı hatin inmektir. Ve ta bu Hz. Ömer'den bu yana sünnet olarak gelmektedir. En azı sekiz rekattır. Çoğunlukla kılınanı yedi rekattır. Ama önü açıktır. Bitir kılınmadığı sürece ne kadar namaz kılarsan kıl her şey teravih olur. Ve teravih aslında teheccüddür. Kıyamı değildir. Dolayısıyla Allah Teala teravih adıyla ümmete bir ay teheccüd kıldırmış oluyor. Bu arada abdesti bozan şeylerde bir şey daha unutmuştum. Onu bana hatırlatın. Bu arada da hatırladım. Yine yeri geçtiği için söyleyemedim. Uyku peygamberden abdestini bozmaz meselesini anlatacaktım. Bunu bana hatırlatın teravihlerde demek ki hatimlileri tercih edeceğiz. Bizim de grup olarak 80-100 kişiyle uyguladığımız bir şekil var. Konya'da olursanız yanlışlamaya gelmeyin yalnız. Bilerek gelin. Giriş çıkış 2,5-3 saatimizi almaktadır. 12. rekatta bir çay molası veriyoruz. Çayımız hazır oluyor. Orada bir konuşma yapıyoruz. Yarım saat işte 40 dakika kadar. Sonra bir, bir daha girişiyoruz. Saat 10'dan eve gelince kadar saat 1 bir oluyordu. Biraz oyalandık davulcular çalmaya başlıyordu. Ve gündüz de artık biraz uyuyarak onu telafi ediyordu. Velhasıl teravihin uzun uzun kılınması asıldır. Hemen vakit bilmeden şunu da okuyalım. Fasun fi teravih et teravih sünnetun mükelefun. Ve yenbegi en yeştemi annesu fi kulli leyletin min şahri ramadana ba'da l Yasıdan sonra cemaatin, insanların toplanması gerekir. Fayusal ve imanuhum imanları onlara hamsa terbihatin, beş terbiha gerekir. Kıldırır. Her beş, çarpı dört, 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 Kullu terbihatin az sabretseydim diyecekmiş demek ki. <laughs> Bir teslimeteyni iki selamda, yani <laughs> iki artı iki. Arada selam vermeden. يجلس بين كل تربيحتين مقدار تربيحة her terbiha, iki terbiha arasında bir terbiha miktarı oturur. Yani dört rekatta ne kadar zaman geçtiyse o arada da o kadar oturur. Demektir. Evet. Ve keda ba'dal hamise. Teravihten sonra bitire geçmeden vitire geçmeden bir o kadar yine otur. Sonra <laughs> yutiyu bihim imam onlara bitir kıldırır. Vitirin <laughs> cemaatle kılınması neye bağlıydı? <laughs> Nafilenin cemaatle kılınması. Teheccüdün cemaatle, cemaatle kılınmasına bağlıydı. İnşallah yarın kılacağımızda vitiri yine cemaatle kılacağız. Hocam orada kesme kaymış sünmeden sonra. Ne? Sünme. Yani mi? Bobun altına gelmiş. Bu ne? Sayfa söyleyin bana hemen. 32. Otu 32. Ik neredeydi bana bir daha söyleyin. Fasulye <laughs> bir teravih mi? Evet. 3. satır. <laughs> Tımme yutiru bihi. Bobun altına gelmiş. Ha. Yuvi. Tamam. Yuvi olmuş ha. 32. Tamam. İyi. ve ha ve la yusalla el vitru bi cemaatin vitir cemaatla kılınmaz illa ramazan çünkü ramazan dışında teheccüd genelde münferiden kılınıyor o zaman şey bu kayıp gelmiyor mu mesela ramazan dışında bu dediğim kayıp bazı il var hanefi il var bazılarında bu dediğim kayıp ve ma beynel işai ila vakti yatsı ile şafak vakti arasındadır. Bitir, bitir. Bakın yatsıdan önce değil bakınız. Yatsıdan sonra. Ve <laughs> yukrahu <laughs> qa'iden ma'al kudreti alel kıyam. Kıyam ile kılmak imkanı varken oturarak kılmak mekruhtur. Buradaki mekruhiyet vacip oluşundan kaynaklı. Zaten nafileleri oturarak kılmak yine caizdir ama mekruhtur demiştim. Ve sünnetu, sünnet olan şudur. Hatmul Kur'an <laughs> fit teravih maraten vahide. Teravihte bir sefer Kur'an'ı hatmetmektir. Vel afdalu fi sünneti el menzil illa teravih. Sünnetlerde afdal olan evde kılmaktır. Teravih hariç. Teravihi camide kılmak afdal. Hemen şeyi de ekleyelim. Faslun fi salatil kusuf kusuf. Bir fasıl da ekleyelim. Salatu kusuf i şems ve rekatani iki rekattır güneş tutulması. Kehreti nafile. Nafile şeklinde iki rekattır. Ve yusalli bihim imamul cumati. Bu namazı hangi imam kıldırıyormuş? Cuma'yı kıldıran imam. ولا يخت ولا يجهروا أشرطة نقص في ولا يختبوا هتبدأيو فإن لم يكن الإمام طبعاً فإن لم يكن الإمام موجودا صلى الناس فُرَادَ ركعتين أو أربع إن كدي كذلرنا تكبشلنا بعدها حتى تنجلي الشمس güneş açılıncaya kadar. Ve fi husufi kamer ay tutulmasında salli kullun vahdahu herkes tek başına kılar. Evvah hanefilere göredir. Ve keza fi zulmeti zifiri karanlıklar var da bir türlü açılmıyorsa bunun içine namaz kılınır. Ve rihi kasırgalar varsa hortumlar varsa rüzgarlar onda da kılınır. Ve kavfil aduvi düşman korkusu varsa yine kılınır. Bir de ne eklemişiz? <gülüyor> <gülüyor> Tabii bu Orta Doğu ülkeler için düşünülmez de daha kuzeydeki ülkeler için düşünülebilir. Hatırladığım kadarıyla Konya'da 89'da kılınmıştı. Evet. Eksi evet. 35'i filan bulmuştu o zamanlar. o zaman en çok sorulan soru şuydu. Tuvalete tuz dökmek caiz miydi? Hepsi tıkkı. Dondu gitti hemen içerisinde. Bunları yiyorlar bir kaç ya, şey onun için mi? Yani onun soruyorlar. <mülüyor> Sayıcı hocam. Fasbun fil istisqa. Yağmur namaz namazı. La salata fil istisqa'i. Tabii ki harflerin hepsi var orada. Lakin veya innema anlamında dua ve istiğfar. Dua ve istiğfar vardır. Ve in insallahu fıvada tek başlarına namaz kılarlarsa fahasanın ola güzel ve la yahrucu ma'ahum ehlü zimme ehlü zimme Anlaşmalı gavur. Yerli gavur. Zimmiler yerli gavur. Oh. Hey. Müsterminler pasaportlu gavur. Harbiler kaçak gavur. İdi. Hocam yağmur dualarında namaz olmadığı için uygulama secde ayetleri olup secde ettiriliyor. Evet. Evet. Uygundur o. Evet. F'yi koyduk buraya. Çünkü bunlar da en gider. Hanefi şöyle düşünüyor. Orada, orada Allah'ın rahmeti isteneceği için gayrimüslimlerin gitmesi rahmete engel olur. Dolayısıyla onları götürmeyelim. Diye düşünmüşlerdir. Şimdi geldik babusuz, lisehi, burada kalıyoruz. İki buçukta mı gelecektik?